Abi weekend'de açma ama ya.
YouTube. Tamam.
YouTube'da var aynen. YouTube'da da var. Facebook'ta var. Nimo'da da var.
Ee, şu an hangisinden canlı yayındasın şu an?
Bemin üçünde de aynı anda yayındayız. Bemin Gamer aga benim de. Hangisinden izlemek istiyorsan.
Hı.
Sefa çıktı. Gitsin gelsin bakalım. Senin e, klanı alalım bizim Memo. Tanıdık mı klanı?
Olur abi, sıkıntı yok. Nasıl?
on seviye klan bizim. Şey yap, klandan çık hemen davet atayım sana. Biz böyle güzel arkadaşları klana topluyoruz biliyor musun? Şimdi yeni oluşum zaten bizim yani bak iki yayıncı, üç yayıncı, dört yayıncı hani aynı zamanda ortak bir klan olsun diye şey yapıyoruz. Hem eğlenelim hem yayın yapalım. Hem de klanda iyi arkadaşlar olsun değil mi?
Evet. E, yalnız bu klanda nasıl çıkıyorduk abi ben? Nasıl çıkıyordum burada?
Klana tıkla. Bilgiye tıklıyorsun.
Şu an klandayım da.
Bak bilgiye tıkla klanda. Klandan çık diyor bak sol alt köşede.
Aynen gördüm.
Gördün mü?
Tamam gördüm abi. Aha.
Tamam. Çıktın mı? Arkadaş eklediğim önce seni.
Çıktım abi şu an.
Tamam. Oyuncu profili. Evet. Tıklayalım şöyle. Bir saniye, nereye yanlış yere tıkladık. Davet gönder. Şimdi gönderdim aga. Tamam.
Alo ses bir iki üç.
Geldin mi?
Geliyor mu?
He? O maçta gözüküyor hala ya.
Geliyor mu bizim?
Geldi geldi.
O on sekiz dakika yirmi saniyedir maçta diyor.
Eğlenceli aç abi.
Erangel mı? Ha pardon, Weekend'in seçiliydi. <laughs> Nasıl takılmış oraya var ya. Erangel aç. Erangel. Haydi gidelim. Poçinki, Poçinki.
Erangel'ı seviyorum ben ya.
Poçinki'ye, Poçinki'ye gidiyoruz. Tamam.
Gidelim.
<sighs> Oy, uykum geldi be. Kim çıktı lan?
Ses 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 ses. Sen ne yaptın ya? Botla müzik mi açtın? Niyanç.
Abi YouTube'da seni bulamadım ya. <clears throat>
Bemin boşluk var. Gamer yaz çıkıyor ya. YouTube'da. Bemin Gamer. Arada boşluk var ama Bemin'le.
Hı.
Cidden Pochinki'ye mi atlayacaksın abi?
Atlamayayım mı?
Yok be.
<laughs> Nereye gidelim? Oraya mı gidelim? Aa, tırstı.
Mekana git ya.
Tırstı. <laughs>
Yakacak bizi reis orada ya.
Vallahi.
Ha tamam, buldum şu an.
Var mı gelen giden?
Şu an görüntüde yok şu an kimse.
İyi o zaman.
Yok, gelen giden şu an görmüyorum.
Ben Tokilerin çatısına iniyorum birader. Uy. M dördün de üzerine düşülmez ki birader. Geldi adamlar, geldi arkada.
İşaret.
Şu evlere indiler aga.
Enemies ahead!
Birine yedirdim biraz da düşüremedim. Binaya indin mi sen? Tamam, inmişsin. Karşı binaya geçiyorum. Rut yapacağım. Kırmızıdalar adamlar, haberiniz olsun. Ulan iki saniye daha şey yapsaydım. Paraşütle adamları aklayacaktım ya.
Bunlar hangi ara geldi? Görmedim onları ama.
Abi adamlar düştüler aşağıya da. Son saniye düştüler. Yeni düştüler daha doğrusu. Biz biraz hızlı indik.
Dikkat edin. Baygın vermeyin abi adamlara, aman gözünü seveyim. Bastınız mı la? Botlarla mı kapışıyorlar?
Yok ya. Bot herhalde.
Bunları nereden avlarız biliyor musun aga?
Ben de bir M dört buldum.
Bunları nereden avlarız biliyor musun? Gidiyorum.
Nereden abi?
Bir ilerideki tokiler var ya, ara boşluğun ilerisindeki. Oraya geçiyorum.
Bana kalsa onlar bizim üstümüze gelsin.
Hayır, gelecekler zaten de. Açığa çıktıklarında diyorum. Şuradan silah milah bir şeyler halledelim. Mermi falan. Abi beş elli altı mermi lazım. Heh.
Gel abi verebilirim.
Aldım aldım. Çatıya çıkıyorum. Bunların geçiş yollarına bir bakmam lazım.
Gel abi bir beş elli altı vereyim.
Yo yo gel, şey yapma dur. Diğer çatıya gittim. Burayı sen hallet. Diğer çatıya atladım. Var beş elli altım ya, aldım. yüz on tane var.
Yanındayım ben senin.
Heh, tamam.
Ne olur ne olmaz diye.
Tamam. Oraları topluyor musun? Şu çatıya çıkıyorum aga. Tamam mı? Kask yelek bir level.
Tamam.
Ee, bu adamlar ne yapacağı belli olmaz.
Bu adamlara göstermeyin de.
Burada iki yelek var burada abi gel. Üç çanta var.
Olduğun yerde.
beş elli altı var. Neyse şu Scar'ı alayım ben.
Bir alt katta mı?
Aynen. Aynen aynen şu an olduğum yere gel.
Geldim geldim geldim. Yeleği aldım.
Üç çanta var burada gel abi.
Aldım aldım, onu da aldım. Bir dakika. Şu çatıdan kaybetmeyelim aga onları. Kaybettiğimiz anda adamlar bizi görecek. Evet, karşı şeydeler. Arka taraftalar. Bir dakika. Karşıya geçecek. Şurada biri.
Enemies ahead!
Bak deniyor. Nereden deniyorsun oğlum? Gördüm. Şurada bir tanesi şu camda.
Enemies ahead!
Tamam.
Gitti o da.
Aynen. Nereden deniyorsun oğlum? Hangi cama geçtin?
Enemies ahead!
Evde de var, solda da var aga. Nereden deniyor?
Bayağı yedi benden de.
Sis attı.
Karşıya geçtiler abi.
Geçti mi?
Oo bayağı yedi. İkisi de şuraya geçti. Hepsi de şuraya geçti.
Enemies ahead!
O şey var ya, büyük bina, onun oraya geçti onlar.
Öbürü de karşıya geçiyor.
Nerede? Göremedim.
Aa, geçti. Abi hepsi şu an burada. Bu tarafa geçti.
Enemies ahead!
Biri kalmış olabilir. Dikkat et. Dört kişi onlar.
Mavi evdeler hepsi.
Aynen aynen aynen. Arka binaya gel.
Geliyorum.
Gel abi gel. Çekil. Bunları alanda karşılayalım. Gelin. O mavi binaya atladılar ya. Orada iş riske bindi yani. Tehlike mavi bina.
Hmm. Aynen abi.
Rutlana rutlana binalardan geçelim.
Biraz riskli kalıyor ya.
beş elli altı var mı? Yok.
beş elli altı mı? Aga kırka doksan sekiz var.
Vallahi benim de o şekil.
Yok abi dur.
Dur bir dakika. Şu mavi binaya bakalım.
Olur şimdi. Otokomp sallayacağım size.
Otokomp mu? Vallahi alırım. Bende şey var. Alev gizleyen var.
Al abi gel atayım aşağıya.
Şurada.
Geliyorum geliyorum. Şurayı bir bakayım. Çatıya bir gezeceğim aga ya. Şuranın çatıyı.
Bir çanta var burada.
Ne var?
Ben de beş elli altı bakayım.
I got supplies!
Neredesin bir dakika? Bad boy buradasın. Geldim. Al aga şunu.
Şu çıkıştaki evi tutalım mı? M dört yüz on altı var burada.
Zaten öyle yapmamız gerekiyor. Ne var?
I got supplies!
M dört var.
M dört bende var. Ee, olmayan alsın abi. S K S var burada.
Alırım abi.
Alt katta. Keskin olmayan varsa.
Ya yok var ya. Ee, iki saniye ya, iki saniye. Paraşütte avlıyordum biliyor musun? Hiç uğraşmayacaktık onlarla.
Aynen yetişemedik işte.
Yani iki saniye. Döndüm bak.
Daha doğrusu ben göremedim, o kadar da baktım ama.
Hayır, M dördü aldım.
Hı.
Tamam mı? Lazeri taktım. Döndüm. Adamlar indi. Binaya girerken sıktım. Hani pencereden içeri atlıyorlar ya.
Hı hı.
Atlarken sıktım. Yani bir iki saniyem daha olsaydı ol orta önümde çökmüşlerdi yani. Burada üç level çanta var beyler.
I got supplies.
Benim var onun ya aslında.
Oo, çok pis kastı, bu ne ya?
Abi adamlar geliyor galiba ya. İyice rutlandılarsa.
Marked a location.
Oo, önümüzde de adam var.
Marked a location.
Beyler. Georgopol tarafı da adam var ha. Karşı Georgopol'dalar. Bir dakika. Neredesiniz oğlum siz Georgopol'da? Gördüm adamları. Şurada.
Enemies ahead.
Çıkart bir daha kafanı. Hangarda biri, biri de şeyde. Konteynerin üzerinde.
O değil de. Şu arkamız ne alemde ya?
Oha.
Oha.
Kaldır. Gösterme abi, gösterme.
Kaldırdım kaldım.
Dikkat et. <clears throat>
Alana İstiyorsanız yavaştan gidelim. Alan dışıyız ya. Oo bayağı bir vuruyor.
Bizi görüyor bu adamlar ya. Tepe bakından şuradan geçebilirsek.
Aynen gördüm.
İleriki evlere geçek. Garajdan araba alıp gidelim aga.
Şu arkamız ne yaptı acaba ya?
Önümüz, önümüzde de buggy var. Ee, de garaja kadar atmamız lazım kendini.
Buggy'yi ben bıraktım.
Buggy'yi sen mi bıraktın? Tamam. Georgopol'da adam var abi, ona göre. Kit var içeride. Kit alın.
Ben hemen şu garaja bakayım.
Kit alın.
Ha, Toros var.
On numara.
Şuraya bakayım.
Araçta gidiyorlar da buradan.
Bunlar bizim önümüze oynayacak.
Bize mi oynayacaklar?
Bunlar bizim önümüze oynayacak ha.
Adamlar tepeye gidiyor. Bak sağ tepeye gördün mü?
Yani önümüzü kesecekler.
Yukarı tepeye gittiler.
Aynen tepeye çıkıyorlar.
Görül, görüldüler.
Devam et. Sen bu taraftan git. Onlar karşı tepeye çıktılar. Büyük tepe var ya Georgopol arka. Arkaya bakıyorum.
Arkada kimse yok. Bakıyorum değil mi?
iki x var fazladan. Ay geliyorlar. Araçla geliyorlar arkamızdan. Köprüden geliyorlar bak.
Ay atladım.
Abi ya dur ya git. Gözünü sevdiğim. Ne yaptın? Nerede adam?
Nerede abi biz? Sıkıyoruz da nereye sıkıyoruz?
Abi deminki Georgopol köprüden geçiyordu araç. Durmadın.
Marked a location.
Adamları da kaybettik şimdi. O tarafa mı gitti onlar?
Aynen aynen orada durdu.
Yani kötü yere gittik ya. Araçtan düzün ortasında durduk. Ya evler alaydık ya.
Aynen çok açık değil burada ya.
Gidelim.
Yani kötü yerde durduk.
Sür abi.
Gel gel gel. Adamlar tam köprüden geliyordu. Yani orada tarasaydık belki, anladın mı?
Hmm. Alırdık aslında.
Tarasak alırdık ya ben onu.
Benzin yok, şu soldaki arabayı alalım.
Abi şunun yakıtı bitiyor. Araç değiştirelim istiyorsan. Solda araç var.
Alana girdik zaten ki. Burada kalacağız ya. Nitrolamıyorum.
Of, benim pingim yükseldi ya.
Bu adamlar bizi Rozhok'ta bekler mi?
Burada.
Enemies ahead!
Adam önümüzde önümüzde önümüzde.
Emin misin? Önümüze tara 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 tara.
Önümüzde önümüzde.
Bir baygınları var.
Abi.
Yapma be.
Abi kafa atma işte, dürbün şey yapmıyor arabayı.
Dürbün açma ki. Ne, dürbün açmadan tarasaydınız ya abi.
Dür, dürbün açmıyor ama aşağıya inmiyor dürbün.
Vallahi ben dürbüne
İki baygın.
Vay anasını ya. Aga. Bak biz o adamları bitirecekken o adamlar bizi bitirdi, gördün mü?
Vay vay vay. Ses var mı?
Var abi.
Var var.
Hadi girelim, devam edelim.
Ee, istek atıyor az önceki arkadaş da.
E, al o zaman. En son dedik. Nerede? Geldi mi? Heh, tamam. Hadi başlayalım. Ya üç tane ateş gücüsünüz. O arabaya var ya yirmişer mermi tuttursanız olay bitiyor. O yüzden bodozlama girdim. Hani sağ sol yapmadım ki, tamam mı? Direkt aracı patlatın diye.
Arabadan atlayamadık. Ben zaten D P ile adamları baydım orada.
Atlamayacaksın abi, atlamayacaksın, atlamayacaksın.
Ben
Direkt aracı tarayacaksın. Dümdüz gittim bak.
Atlamadık ki zaten.
Ben dedim tararsınız.
ben bayılttım da bir iki kişi ama.
Ya baygınları vardı kardeşim ya.
Ben baydım çok. Ya bayılttık işte.
Önemli olan bayıltmak değil.
Vardı.
Adama sıkmayacaksın orada. Araca sıkacaksın.
Adam arabadan atladı, yedi hepimizi.
E işte adam durdu çünkü aracıyla. Ben araçtan baygın düştüm zaten.
Uzaktan yerdik biz onlara.
Uzaktan da yerdik de o ilk arabayı sürerken gittik ya. Adamlar köprüden geliyordu. O anda tarasak bitmişti yani, geçemezlerdi. Direkt sağdan aşağı kıracaktın yola köprüyü onların önüne. Artık yapacak bir şey yok. Uçarız değil mi oraya? Uçarız. Hatta şuraya kadar uçarız yani. Biraz kısaltayım.
Üç, üç kişi bizimle.
Geliyorlar mı?
Vallahi aynen geliyorlar.
Tamam. Yön.
İki kişi arkamızda.
İki kişi arkamıza çakıldı.
İki kişi arkamızda, iki kişi de
Diğerleri nerede?
O adam nasıl iniyor öyle ya?
daha var. Üç kişi.
Çatıya iniyorum.
Üç kişi var bizden.
Üç kişi.
Önümüze indi adamlar.
Nereden aşağı düştü?
Adam yere düştü. Silah yok mu lan silah? Abi adam silah aldı arkamızda. Gözünü seveyim. Nerede? Eyvah eyvah ya. Bak mermisi bitti, herif sıkamıyor. Of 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 of. İnerken bakamam ki abi ya. İnerken bakamam ki ya. Nereye indiğine nasıl bakayım ya. Al D B S'i bitir şunları ya. Dört numara. Pezevenk ya. Geldi anasını satayım. Aynı çatıya inmişiz adamla.
Yapma be.
Abi aynı çatıya inmişiz adamla. Söylemiyorsunuz da ya. Arkada. Atladı mı o? Yani D B S almış adam.
Şu an ben lootumun üstüne, ben lootumun üstüne.
Anasının amma be.
Abi.
Allah.
Atlama işini birisi yapsın da sağa sola bakalım ya. Değil mi?
Olur.
Çünkü atlarken bakamıyorum. Adamları kucağına indirmişiz ya. Ayarsız. Teşekkür ederim kardeşim. Yani hem atlayıp hem bakma şansım yok yani. Birinizin bakması lazım ona ya da ikinizin bakması lazım demesi lazım yani aynı çatıya iniyoruz adamlarla diye. İnanç hazır ver aga.
Ben yatıyorum ya. Ben yatıyorum abi.
Hayırdır?
Yatayım ya. Yarın işlerim var da. Sabah lastik mastik değiştireceğim.
He.
Erken uyuyacağım.
Ben senin için kaldım yoksa ben de çıkayım o zaman ya. Çıkalım hep beraber.
Olur.
Tamam abi.
Tamam. Hepiniz elinize sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Hadi iyi geceler cümleten.
İyi
Eyvallah.
İyi geceler abi.
akşamlar.
İyi geceler. Oh. Yayın izleyen